Merhaba teraziler. Sevgili teraziler, size de teşekkür ederim. Abone olan olmayan arkadaşlar. Sizin de neyse haliniz çıksın. Sevgili teraziler. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz. Sevgili teraziler, bütün problemlerini def ettin. Sağlıklı, huzurlu geldi arkadaşlar. Müjde geldi. Sevgili teraziler, hayatın değişti. Problemleri, noktaları koydun. Ayağına dikkat et. Ayağın ağrıyabilir. Patronundan para gelebilir. Müjde. Çok güzel geldi. Müjde geldi. Sevgili teraziler, evlilikte problemlerin var. Problemlere ağır ağır noktayı koyacaksın. Ama evliliğinde huzursuzsan noktayı koyacaksın. Boşanma, ayrılma olabilir arkadaşlar. Sevgili teraziler. Çünkü hep alttan aldın. Duymazlığa, görmezliğe geldin. Noktaları koyman lazım çünkü. Evliliği kötü olanlar ayrılma olabilir arkadaşlar. Bir daha tutayım. Neyse terazinin sonunu versin arkadaşlar. Problemleri bütün def edeceksin arkadaşlar. Mesela evliliğinde problemlerin varsa problemleri noktalayacaksın. Biticiyse bitireceksin. Ama başlangıçların çok güzel. Başlangıçların mükemmel. Hayatın değişti. Para akışın çok güzel. Bir tane nankör, ailede nankör var arkadaşlar. Dikkat. Sağı gösterip solu çarpıyor arkadaşlar. Devamlı dedikodunu yapıyor. Ailende tanıdığın, akrabaların da olabilir, tanıdığın, bildiğin bu kadın. Dedikodunu devamlı yapıyor, problemlerin var. Çünkü biraz arada başın çok ağrıyor. Negatif problemlerin var biraz. Yatağa yatınca mesela huzursuz oluyorsunuz arkadaşlar. Sevgili teraziler, size yapmanızı tavsiye ettiğim bir şeyler var. Mesela sirkeli suyuna tuzu ıslatın. Niyet edin. Niyet ettim, niyet eyledim. Mesela huzursuzluğu kaybetmeye. Kendine göndereceğim o yapanın, kötülük yapanın. Huzursuzluğu. Ondan sonra arkadaşlar çok rahatlayacaksın. Huzursuzluğu yok edeceksin. Bütün ne dilediysen oldu senin de. Kötülük isteyene kötülük veda, iyilik isteyene de iyilik verecek arkadaşlar. Ne ektiysen onu biçeceksin. Çok güzel geldi. Mükemmel. Hayatın iyi olacak. Noktaları koyacaksın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.